Abi ekonomiyi soruyoruz. Ekonomi nasıl?
Ama hiç sorma ya, ne soruyor emekli adam, ekonomi sorulur mu emekliye? Çökmüş bitmişler, neyin soru, ne diyeyim ben?
Kötü mü abi durumlar?
Hem de çok kötü. Vallahi yani ben on dört bin lira maaş alıyorum. on dört gün yetmiyor ki zaten, bırak otuz günü.
Nasıl düzelecek peki abi?
Ya bir işi bozan düzeltemez. Yani düzeltmeye bir yeni biri lazım. Zaten bozan adam düzeltebilse niye bozsun? Demek ki başaramadılar, bozdular.
Değişmesi mi lazım abi iktidar?
Lazım. Yenilik lazım.
Yarın seçim olduğunda değişir mi sizce iktidar?
Ya hemen değişme. Ha, iktidar mı? Bence değişir artık ya. Artık bu, bu kadar ekonomik sıkıntıyı kaldıracak durumda değil ya kimse. Allah sonumuzu hayırlısı.
Ekonomiyi soruyoruz ablacığım. Ekonomi nasıl sizce?
Berbat. Yani ekonominin her şeyi almış başına gitmiş. Saraylar çok rahat ama bizler berbat.
Peki niye böyle oldu abla?
Niye böyle oldu? Başımızdaki götürdü. Herkes e, baltan parmağını yalar diye bir laf var. Herkes kendi cebini düşünmekten insanları düşünen kimse yok. O yüzden böyle olduk. Fakir hep fakir, zengin daha çok zengin oldu.
Peki düzelir mi ablacığım?
Hayatta düzelmez. Başımızdaki aşağı inmediği sürece düzelmez.
Yani iktidarın değişmesi mi lazım?
Kesinlikle, kesinlikle. Ne düzelecek? Eğitim sıfır, ekonomi sıfır. Ben önceden markete gittiğimde bir milyarlık alışveriş yaptığımda her şeyimi alabiliyorum. Şu anda sadece çocuğumun böyle beslenmesine koyabileceğim şey bakıyorum ki hiçbir şey yok. Hiçbir şey, bir poşetle gelebiliyorum. Önceden bir milyara dünyanın, hadi bir, biri geçtim. bin beş yüz olsun, iki olsun. Dolap malzemesini alamıyorsun.
Peki endişeleniyor musunuz mesela genç kardeşimin geleceği için?
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Yani her gün böyle tansiyonum yüksel, yükselerek uyanıyorum. Her akşam yine yatarken öyle. Tansiyon hastası olduk. Çok ciddiyim. Beynimin arkasından artık korkuyorum. Doktoru, hem doktora gidemiyorsun. Doktor yok. Memleket bitmiş. Zaten o insan acıtıyor. Niye benim memleketim satılmış? Niye ben bu memlekette mülteci şeyine muamelesi görüyorum? Benim memleketim burası. Ha diğerlerine tamam hoşgörülü insan gibi davranıyoruz ama onlar bize insan gibi davranmıyor. Onlar poşet poşet her şeyi götürüyorlar. Çünkü onların arkası çok sağlam. Bizler açız. Bizler ne olacak? Bize kim sahip çıkacak? Zaten içimizi acıtan bunlara berbat bir gelecek. Yine bizler eskiden bir şeyler görmüşüz. Çok şükür ki. dokuzlara kadar onlara kadar sokaklarda oynamışız. Konu komşu bizlere sahip çıkmış. Biz de yoksa onun o sofrasına oturmuşuz. Bunlar hiçbir şey göremiyorlar. Saat yediyi geçsin bakayım hemen tenhaya çekiyorlar çocukları. Doldurdular mültecileri. Hep bizim çocuklarımızı saldırıyorlar.
Yani öyle güvenli bir ortam da yok artık.
Ne güveni kardeş, kelle koltukta yaşıyoruz Allah aşkına, o kadar kötü ortalık ya. Bazen haber falan izleyemiyorum ben. Çünkü yüksek tansiyonum var. Haber izlemiyorum. Saçma sapan filmler izliyorum. Çok eski eski filmler izliyorum ki beynim dağılsın diye. Haber izleyince ne? Bu çocuğu ben bakkala gönderemiyorum. Özgüveni gelsin diye bir bakkal yanımda, market yanımda, oralara gönderemiyorum. Gönderdiğim zaman camlarda bekliyorum. Kol saat takıyorum ki aman haber alayım diye. Niye? Benim memleketim, benim mahallem.
Kendi mahallenizde korkar mı oldunuz?
Tabii canım, herkes el, belinde silah, beli, ellerinde bıçak. Zaten esrar arığından hiç geçilmiyor. Her tarafta.
Peki neden önlenmiyor bunlar?
Önlenmiyor, işlerine gelmiyor. Nereye götürsünler? Toplasınlar da zaten şeyler doldu. Suçsuz insanlarla karakollar doldu.
Hapisler ama suçlular sokakta. Tacizciler, suçlular, hırsızlar. Artık nefesimiz kalmadı yani. Gerçekten kalmadı. Strese şu anda eğitim sıfır zaten. Sınavdan çıktık. Bir hava hava alsın diye şey yaptım. Çocuğuma diyorum ki hadi bir şeyler şey, ben sana bir şeyler ısmarlayayım. Oraya gittim, dünya para. Çocuğuma bir şey ısmarlayamadım. Diyorum şuradan bir şey al da ye. O da dünya para. Şuraya oturdum işte sadece yani biraz hava değişikliği olsun diye. Bu içimiz kan ağlıyor gerçekten ama bunu gören duyan yok. Niye yok? Ne yaptık? Başımızdaki akı karası bizim omuzda değil. Vatanımıza sahip çıkacak insan lazım. Ama ne vatan kaldı ne bir şey kaldı. Yani sahip de çıkmasınlar. Her tarafta satıldı zaten. Biz de inşallah mülteci olarak birisi bir yerler kabul ederse bizi, etmezler zaten. Ederlerse blok ekmek verirler diye düşünüyorum. Çalışmışız, kazanmışız, aramızla, namusumuzla çocuklarımızı, bu memleketin avukata ihtiyacı var, doktor, hastane doktor yok, avukatlar yok. Başımızdakinin de avukata doktora ihtiyacı yok mu? Var ama sarayın altı hepsi dolu. Ne gerek var? Müslümanlıkta bu var mıdır ya?
Kandırıyor mu sizce insanları yani?
Kandırıyor ama insanlar da kanıyor. Demek ki bilmiyorum, değişik bir şey. Gö- görmüyorlar insanlar. Görmüyorlar. Yani insanların işlerine geliyor demek ki. Ben görüyorum, içim kan ağlıyor. Ne Suriyelisi, ne Afganlısı, ne başka bir beni ilgilendirmiyor. Ben insan olarak içim acıyor. Onlara da elimden geleni uzatırım. Bana da yapsınlar. Memleketime yapsınlar. Beni bırak ya. Bir salatalık olmuş altmış milyon. Salatalık. Hadi biz yemeyelim. Ama çocuk okulda birisinin canı, yiyince canı çekiyor. Almak zorundasın. Hadi bizi boş ver ya. Biz zaten bahçemizden toplamışsa yemişizdir. Çok kötü.
Abi ekonomiyi soruyoruz. Ekonomi nasıl sizce?
Ya şimdi o ekonomi mi? Ekonominin durumu, durumu ortada.
Nasıl ortada abi?
Vallahi işte ortada, her şey ortada. Niye hayat şartları, benzeri şeyler, efendim emeklilerin vaziyeti. Çok emeklinin çok iç açıcı değil.
Siz emekli misiniz abi?
Anlatabildim mi?
Ne olacak peki abi böyle?
Ya bu, bu iş böyle gel, gelenler de geçmişler de valla bir gün unutuyorlar. Ne olacaktı? Oy moy işi vermemek, hani milli şey gibi oylarımızı vatandaşlara vereceğiz de biz veriyoruz, memleket zangırt olmuyor yani.
Gelenler yönetemiyor mu yani?
E, ona benziyor yani. Onu diyeyim, gelmiş de geçmiş de.
Çözüm ne olacak peki abi?
Valla çözüm işi bak, felakete bak, memleket sallanıyor. Çözümü ne oluyor? Ya batıyor, batıyor demeyelim de yani. Öyle daha yani bu düzen çıkması çok zor. Ama e, biraz da <laughs> zor ama ümitsiz de olmamak lazım da bilmiyorum, ben de bilmiyorum ya, memleket, bu memleket hepimizin memleketi.
Bu saatten sonra zor.
Hep beraber sahip çıkmak, itişip kakışma siyasette normal bir insanların yapmadığını ne yapıyor? Siyasetçilerimiz, onlara güven verdiğimiz, oy verdiğimiz insanlar dolaşıp duruyor. Hoş bir şey değil. Çocuklar yapmıyor yani bunlar. Ben bunu böyle diyeyim bak, gelsin de beni yakalasın. <laughs>
Teşekkür ediyoruz abi.
Ya.
Şey sorun.
Abi ekonomiyi soracağım ya. Ekonomi nasıl sizce?
Türkiye'nin ekonomi bozuktur o kadar.
Nasıl düzelecek peki abim?
He?
Nasıl düzelecek peki?
Allah düzeltecek. Başka kim düzelt? Hırsız düzeltebilir mi?
Abicim ekonomiyi soruyoruz. Ekonomi nasıl sizce?
Bildiğiniz gibi yani berbat desem inanmazsın yani ben benim için yani değil de genelde benim emekliliğim var, yetmiyor. Kötü gidiyor diyeyim yani.
Peki ne olacak abi böyle?
Ne olacak işte, başımızdakiler biraz dikkat edecek, biraz kısacaklar, alt grubu düşünecekler daha doğrusu.
Ekonomi kötü.
Kötü mü abi?
Kötü. Hiç iyi değil.
Emekli miyiz abi?
Vallahi emekli de değilim. Emekli de olamıyoruz.
Peki nasıl düzelecek abi bu ekonomi?
Çok zor. Düzelmez. Ama herhalde baştakilerin suçu. Baştakilerin suçu olmasa ekonomi iyi giderdi.
Peki düzeltirler mi sizce?
Vallahi her sene düzelteceğiz diyorlar. Her sene kötüye gidiyor.
Bir ümit de kalmadı yani.
Yok, ümit de kalmadı. Kandırıyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Dalga geçiyorlar. Ya diyorlar ekonomi düşüyor, düşüyor, düşüyor. Enflasyon diyor bu ay diyor iki nokta bilmem ne. Bak bakalım piyasaya ekonomi kaç? on beşten yüksek.
Oranlar da aslında doğruyu yansıtmıyor mu?
Oranlar da doğru değil. Onun için çok zor.
Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi haşat yani. Şimdi ekonomiyi sorma gerek var mı? Ekonomi oldukça dibe vurmuş.
Konuşacak bir hali yok.
Gayet tabii yani şimdi daha bunu Sağ Sultan biliyor, insanlar yaşıyor işte.
Peki nasıl düzelir abi?
Bu şartlarda düzelmez. Bu halk maalesef daha uzun süre sıkıntıyı çekecek yani.
Niye peki abi? Kim?
Durum bunu gösteriyor şimdi. Şimdi şunu bunu gösteriyor. Kavga, dövüş, etraf, yangın çemberi.
Çözüm nasıl olacak abi? Yani nasıl çözülecek bu ekonomi?
Çözüm çok radikal radikal reformlar olacak. Ciddi reform bir süre sıkıntı, sıkıntı yaşanır, ondan sonra düzlüğe çıkılır. Acımaz.
Yani devletin elinde mi?
Gayet tabii. Ya benim kimin elinde olacak? Yönetenlerin elinde. Çok önemli. Bu da e, gözükmüyor yani. Koltuk ve makamlar, bu saltanatlar zehirliyor insanları.
O koltuk insanı zehirliyor.
Zehirliyor, zehirliyor. Şimdi şuraya baktığımız vakit yıllardır hep böyle olmuş. İstisna hariç yani. Çok dürüst biri olmuş mutlaka da o da yetersiz kalmış. Yetmiyor.
Peki şimdiki hükümeti yöneten insanlardan siz bu reformları bekliyor musunuz?
Yok, ben beklemiyorum. Şahsen yani. Yani beklemiş olsaydı zaten baksana uzun süredir yıllar ortada gözüküyor. Nasıl geçti? Beklenmiyor ama yani dediğim gibi sıkıntıya devam.